Bazen en parlak yıldızlar en karanlık anlardan doğar. SelenaGomez sadece bir pop yıldızı değil, o, pes etmeyen bir savaşçı. Teksas'ta tek başına bir anneden doğan küçük bir kız çocuğu, zorluklarla dolu bir çocukluk. Ama o, hayal kurmayı asla bırakmadı. Disney'de yıldızlaştı, genç yaşta şöhretle tanıştı. Ama ışıkların arkasında kimse yaşadığı savaşları bilmiyordu. Lupus hastalığı, anksiyete, depresyon ve bir gün böbrek yetmezliğiyle yüzleşti. Arkadaşı ona hayatını verdi, o ise herkese ilham. Ama o vazgeçmedi. Müziğiyle, sözleriyle, kalbiyle milyonlara ulaştı. Lose You to Love Me bir şarkı değil, bir yeniden doğuştu. Bugün SelenaGomez sadece bir sanatçı değil, ruh sağlığı savunucusu, yapımcı, girişimci ve bir rol model. Unutma, hayat ne kadar zor olursa olsun, içindeki güce inandığın sürece her şey mümkün. Selena bize şunu gösterdi. Kırıldığın yerde büyürsün ve en güzel şeyler sabırla gelir.